Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Gördüğünüz gibi arkamda bir tane J dokuz var. Bu J dokuz karavan olacak. Ee, karavan olma adımında hangi malzemeler aldım, onu biz sizinle birlikte bakalım hangi malzemeler var. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi gelin malzemelerimize bakalım. Burada evet şöyle görüyorsunuz camlarımız var. Karavan camlarımız. Ondan sonra şurada bir tane banyoya döşenecek plastik lambiri var. Ondan sonra bu malzemeyi aldım. Şurada boya malzemeleri, zımparalar var. Şurada boya var. Boya malzemeleri tinerdir, odur, budur, şudur. Boya malzemeleri burada. Şu içine atılacak pas, astarın pas sökücü ne onun diyorlar. Ee, antipas, ha. Antipas o var. Ondan sonra başka ne aldık? Havalandırma şeylerimizi aldık. Şöyle arka farları aldık. Basınç tankımız var. Su tankımız şöyle. Ondan sonra şöyle bir tane çöp torbamız, şey çöp kovamız var. Hidrofor şöyle. Önlerin farları sıfırlandı. Şurada farların çerçevesi ve ön panjur var. Şöyle göstereyim. Ön panjurumuz orada. Sinyaller de hepsi yenilenecek. Diğer farımız burada ve ön sinyal kapaklar orada. Tavana şöyle ampul döşenecek. Sport lamba. Ondan sonra şöyle dışarıya iki tane sensörlü ve güneş panelinde çalışan dış aydınlatma ampulü, e, ampulümüz var. Şöyle bir tane kavak kontraplak aldım. Şöyle göstereyim, kavak kontraplak. Bunlar alta, e, alta ve yandaki duvarlara döşenecek. Şöyle bir tane ocağımız var. Ankeresi de e, içine gömülecek şekilde. Ocağımız da böyle. Ondan sonra Webasto ve e, portatif tuvaletlerimiz var. Onlar, onlar da göstereceğim size. Şöyle dolap kilitlerimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi dolap kilitlerimiz var. Ve aynı zamanda şöyle küçük dolap kulplarımız var.
Bir de şu ön panjur da şurada. Sinyaller burada. Sinyaller. Bir tane şurada hakimiz var. Haki. Havalandırma. Üst taraf arabanın tepesine gelecek haki. Haki camımız orada. Ondan sonra şöyle kompozitler aldık. Camlarımızı kompozitle kapatıyoruz. Alüminyum kompozit. Onları da şöyle. Bunları kestik. Ondan sonra arabaya başka ne alındı? Başka başka başka. Bir tane çamaşır makinemiz var. Çamaşır makinesi şu an şurada kapalı. O kurulduğu zaman gösteririm size. Çamaşır makinemiz şöyle. Kapalı ama şu anda. Şimdi şöyle üçe beşlerimiz var. Şunlar üçe beş. Bunlar tabana konacak. Tabana konduğunda e, şuradaki mineralli taş yünlerimiz var. Şöyle göstereyim. Mineralli taş yünü. Bu taş yününü yani tabana koyacağımız için tabanda ezilmesin diye bunların aralarına atılacak. Yani bunlar yükseklik olacak ve taş yününü tabanda ezmemiş olacağız. Şöyle bir sürü taş yünleri var. Şu arkada da gördüğünüz gibi. Ondan sonra şurada alüminyum şiltelerimiz var. Alüminyum şilte. Şunlar. Onlar da taş yünün üzerine kaplanacak. Şöyle ahşap lambiriler var. Lambiri mi artık parke mi ne diyorsanız bilmiyorum ama lambiri parke. Bunlar da arabanın tavanına döşenecek. Başka malzeme olarak neyimiz var? Düşüneyim. Şu anlık arabanın malzeme, aldığımız malzemeler bunlar. Taş yünlerimiz de bayağı iyi. Bunlar şöyle göstereyim taş yünler. Yüksek yanma, ondan sonra nemi, et, nemi engelliyor ve ısı ve ses yalıtımı.
Evet gençler, J dokuzumuz böyle. Karavan olma yolunda adım adım ilerliyoruz. Ve e, eksikleri hala devam var. Ondan sonra bu videoda isterseniz bu sonraki videoda hangi malzemeler alındı ve ne kadar maliyet oldu onu çekebilirim. Malzeme videoları çekebilirim. E, şu anlık arabanın dediğim gibi kaporta işlemleri ve yandaki cam işlemleri yapıldı ve içini söküldü. Başka bir işlem yapılmadı. Bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kanala abone olup ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
M C Pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay M C. Kanalıma abone ol M.